Gücüyle övünen çılgın, zalim bir çauday varmış. Kendi zevki için masum, dilsiz bir horoz dilini kesmiş. Ama Allah'ın verdiği dilin alınıp geri verilebileceğini unutmuş. Allah o horoza tekrar ses vermiş ama artık sadece ötmüyormuş. Sırları açığa çıkarıyormuş. Yaşayanların uykusunu kaçıracak, ölülerin kefenlerini sarsacak sırlar. Bir horoz şahitlik etmek için ayağa kalktığında bütün köy dehşete kapılmış. Norpur adlı küçük bir köyde bir adam varmış. Adı Karmadin Karmat. Köyün en zengin adamıymış. Birkaç dönüm araziye yayılmış ekinleri ve sığırları varmış. Ama kimseye bir kuruş bile vermezmiş. Zenginliğinin bir sınırı yokmuş. Her ay ekinlerden yüz binlerce rupi kazanır ve sonra bu zenginlikle sanki ayaklarının altındaki tozmuş gibi gurur duyarmış. Her zaman çok çalıştım. Tanrı'ya şükür. Ama bunların hepsi aklımın ve gücümün sonucu, derdi. Köyün fakirleri bir şey istemek için kapısına gelse onları azarlardı. Köyde çalış, çok çalış. Zenginlik kendiliğinden gelir, der. Karmadin o gün tarlalarını ziyarete gitmişti. Yanında iki hizmetçisi vardı. Hep elleri bağlı, her şeye boyun eğen adamlardı. Birdenbire gözleri küçük bir kerpiç evin dışında oturan kırmızı renkli bir horoza takıldı. Bu horoz diğer horozlardan farklı görünüyordu. İyi yapılı, sağlıklı ve o kadar güzeldi ki Karmadin'in gözleri kamaştı. Hayatımda böyle bir horoz görmedim, diye mırıldandı Karamd ve hemen hizmetçilerine, yakalayın ve hemen konağa götürün. Artık benim dedi. Hizmetçiler hemen koşup hiç düşünmeden horozu yakaladılar. Tam geri döneceklerdi ki kulübenin kapısından titrek adımlarla yaşlı bir kadın çıktı. Titrek bir sesle bağırdı. Hey durun! O benim horozum. Allah aşkına geri verin. Karamd yalvaran bir ses tonuyla yaşlı kadına şöyle dedi. Bu horozu beğendim ve alıyorum. Beni durduramazsın. Kim olduğumu bilmiyorsun. Yaşlı kadın titreyerek, oğlum, birinin eşyalarını almamak büyük bir suçtur. Bu haksızlığı yapmamalısın. Allah her şeyi izliyor. Ama Karamdin yüreği taş kesilmişti. Kadın horozu elleriyle geri almak için öne atılır atılmaz Karamd öfkelendi. Sadece reddetmekle kalmadı. Aynı zamanda öfkeyle yaşlı kadını eliyle sertçe itti. Kadının yırtık pırtık eski kıyafetleri, zayıf bedeni ve Karmadin kırlı kıyafetleri tarafından geri püskürtülüyordu. Zayıf kadın itmeyle geriye düştü ve başı yakındaki sivri bir taşa çarptı. Bir an sessizlik oldu. Sonra alnından yavaşça kan akmaya başladı. Garmdin ve adamları ayağa kalktı ama Garmdin'in yüreği titremedi. Soğuk bir ses tonuyla onu alıp ormana atın. İnsanlar onun bir kadın olduğunu söyleyecek, dedi. Öldü. Kimse bir şey bilmemeliydi.
Hizmetçiler sessizce emirlerini yerine getirmeye başladılar. Biraz önce adalet isteyen kadının bedeni şimdi ormanda çaresiz ve gömülmemiş bir şekilde yatıyordu. Karmadin hiçbir şey düşünmeden horozu aldı ve konağına doğru yola koyuldu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Sanki insanlığı değil de bir sivrisineği öldürmüş gibi. Ama Allah'ın asası işe yaramaz. Karmadin konağa geri döndü. Hizmetçilere bu horoza bir şeyler yedirmelerini söyledi. Zayıflamaması için hizmetçiler önüne bir kap koydular. Yiyecek ve su. Horoz dışında her şey sessizdi. Ne yeme ne de suya baktılar. Sadece bir köşede oturmaya devam ettiler. Karmadin kayıtsızca acıkırsa kendisinin yiyeceğini söyledi. Onu bırakın. Sonra bir kafes sipariş etti ve horozu içine kilitledi. Bundan sonra kendisi lüks konağın büyük yumuşak yatağında uyumaya gitti. Fakat ertesi sabah garip bir şey oldu. Sabah olmuştu ve sabah ezanı vakti gelmişti. Köy camisinden hafif sesler geliyordu ama o gün Karamdin'in uykusu başka bir sesle bölündü. Kafese kilitlenen horoz ezan okumaya başladı. Şok içinde yataktan kalktı. Alnı kırıştı. Bu ayayda ne? Bu nasıl bir ses? Konağın penceresine koştu ve aynı horoz şimdi kafeste durup tüm heybetiyle ezan okuduğunu gördü. Bu ses kulaklarını bir ok gibi deliyordu. Öfkeden deliye dönmüş bir halde hizmetkarları çağırdı. Hemen götürün onu. Uzak bir yere götürün ve bir kafese kapatın. Sabahleyin serbest bırakın. Uykumu böldü. Hizmetkarlar hemen emre itaat ettiler. Karamdin rahat bir nefes aldı ve tekrar yatağa girip uyudu. Ama bu sadece bir günün başlangıcıydı. Garmdin her zaman tarlalarını denetlerdi. Gökyüzünde hafif bulutlar vardı. Bu sırada gözleri tarlaların kenarındaki bir geyiğe takıldı. Yaşlı bir adam oturuyordu. Başında beyaz bir sarık vardı ve insanlarla konuşuyordu. Köylülerden bazıları etrafına toplanmıştı. Büyük bir saygıyla dinliyorlardı. Sonra başları eğik bir şekilde sessizce geri dönüyorlardı. Karamdin bu manzaradan hoşlanmamıştı. Öfkeyle köyüme kim geldi diye sordu. Yaşlı adam benim iznim olmadan Karamde gelince Karamdin heyecanla sen kimsin? Diye sordu. Seni daha önce bu köyde görmedim ve unutma bu köye gelme iznini veren benim. Yaşlı adam nazikçe cevap verdi. Oğlum ben Allah'ın bir kuluyum. İnsanları dine davet etmek için buraya bir fakir geldi. Böylece insanlar dalaletten kurtulup hidayete ererler. Karamdin yüzüne alaycı bir gülümseme yayıldı. Şimdi yaşlı adamın bize öğrettiği gibi yapalım. Namaz kılalım mı kılmayalım mı? Oruç tutalım mı tutmayalım mı? Bu bizim meselemiz. Sen kendi işine bak. Yaşlı adam gözlerinin içine baktı.
Zenginliğin gururunu, gücün parıltısını ve insanlıktan uzaklığı taşıyan o gözlerde sonra iç çekti ve Allah'ın gazabından kork oğlum. Servetin var, toprakların var ama bunların hepsi bir emanet. Sahip sen değilsin. Karamdin yüksek sesle bağırdı. Her şeyim var. Karşımdaki bu zavallılar da ne? Bu küfür dolu sözleri duyan Allah korkusu olan ihtiyar sustu. Gözlerinde derin bir pişmanlık dalgası belirdi. Son kez Karamde baktı. Sonra arkasını dönüp gitti. Karamdin omuzlarını silkti, yüzünü çevirdi ve gururla topraklarını inceleyerek konağa geri döndü. Ama bilmiyordu. Bu etkisi yakında gelecek olan sessiz bir lanetti. Horoz Karamdin konağına geldi. İkinci gündü ama hala sessizdi. En azından yiyecek konusunda hizmetçiler önüne birçok tahıl çeşidi ve hatta kuru meyve koyuyorlardı. Ama horoz bir kedere dalmış gibiydi. Her şeyi görmezden gelmeye devam ediyordu. Karmatuddin kükreyerek, bu fakirlerin horozu. Zenginlerin yemeğini hazmedemiyor. Birkaç gün içinde anlayacak. O da geceleri yavaş yavaş uyumaya başladı. Ama ananın zamanı geldi. Karmadin derin uykuda uyurken aniden ananın gür sesi kulaklarında yankılanmaya başladı. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bu aynı horozdu. Bir şekilde kafesten çıkmıştı ve şimdi köşkün iç kısmında uykusu, huzuru ve gururu titriyordu. Bu horoz her gün uykumu kaçırıyor. Sorun ne? Diye öfkeyle bağırarak hizmetçileri çağırdı. Çabuk gelin bu zavallıyı. Onu tekrar kafese kilitleyin ve her gün kaçmasına nasıl izin verdiğinizi görün. Her gün uykumu kaçırıyor. Her gün içeri girmesine izin veriyor. Karmadin'in öfkesini gördükten sonra titremeye başlayan hizmetçiler hızla koşarak geldiler. Horozu tekrar kontrol altına aldılar ve zorla kafese kilitlediler. Horoz durmadı. Anan namaz bitene kadar ötüyordu. Bu sıradan bir kuş değildi. Allah'tan bir işaret olmuştu. Günler geçiyordu. Horoz artık her sabah ezan okuyordu. Bu ezan sadece bir görev değil. Karmadin için son bir uyarıydı. Fakat Karmadin'in kalbi taştan bile sertleşmişti. Bir sabah şafak vaktiydi. Horoz karanlığı dolduran ilk ışık huzmesiyle tekrar tüm gücüyle ezan okumaya başladı. Sesinde eskisinden daha fazla acı, güç ve istek vardı. Garamdin öfkelendi ve yataktan kalktı. Artık yeterdi. Öfkeden delirmişti. Konağın içinde avluya geldim ve horozun kafesten çıktığını ve avlunun bir köşesinde durup ezan okuduğunu gördüm. Yakındaki masada birkaç meyve vardı ve yanlarına keskin bir bıçak yerleştirilmişti. Karmaddin bıçağı aldı. Bir deli gibi horoza doğru atıldı.
Horoz korkuyla çığlık attı. Kaçmaya çalıştı ama hizmetçiler sebepsiz yere geldiler. Herkes her şeyi izliyordu ama hiçbir şey söyleyemiyordu. Herkesin yüzünde dehşet, korku ve çaresizlik vardı. Efendilerinin artık bir insan olmadığını biliyorlardı. O artık zulmün timsaliydi. Karmaddin horozu yakaladı ve yere yatırdı. Sonra horozun dilini kesti. Horoz acı içinde kıvranmaya başladı. Gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Çaresiz kaldı. Sanki Allah tarafından gönderilmiş gibiydi. Mesaj artık susturulmuştu. Kan yere yayılıyordu. Garmaddin yüksek sesle güldü. Artık ne göz ziyafeti ne de rahatsız edici uyku olacak. Al götür ve at gitsin. Artık bana faydası yok. Hizmetçilerin gözlerinde yaşlar vardı ama dudakları kapalıydı. Yaralı horozu alıp köyün kenarındaki ıssız bir yere attılar. Sanki bir çöpmüş gibi, sanki hiç kimsenin arkadaşı olmamış gibi. Keramdin bir Fatiha suresiyle geri geldi ve yatağında uyudu. Şimdi kimse beni uyandırmayacak. Şimdi huzur içinde uyuyabileceğim ama Allah sessiz kalmıyor. Bugün dünya başka bir şeye karar vermişti. Keramdin'in zulümlerinin hikayesi uzundu. Bazen yoksul bir adamın toprağını gasp ederdi. Bazen sırf kendi isteği dışında konuştuğu için bir masumu öldürürdü ve bazen de birinin namusunu lekelerdi. Onun zulmünden korkan köy halkı sadece Allah'ın mahkemesinde dava açardı. Kimse Cabir'in önünde durmaya cesaret edemezdi. Ama Allah'ın asası tesirsizdir. Bugünlerde bir gün köyün 25 yaşlarındaki asil bir kızı bir süredir dışarı çıkmışken köye geri döndü. Doğruca Samena Bibi'nin kulübesine gitti. Elinde küçük bir kap yiyecek vardı ama kapı kapalıydı. Seslendiğinde hiçbir ses çıkmadı. Kulübeye girdiğinde boştu. Ne yaşlı karısı ne de horozu. Kız endişelendi. Köylülere sordu. Samena Bibi'yi gören var mı? Nereye gitti? Günlerce ondan haber alınamadı. İnsanlar da şaşırmıştı çünkü kimse onu düşünmemişti. Tam o sırada bir köylü nefes nefese koşarak geldi. Elinde bir şey vardı. Yaralı bir horozdu. Samena Bibi'nin horozu. Horoz tamamen yanmıştı. Dili kesilmişti ve acı içinde yumuşak bir iniltiyle bağırıyordu. Köylülerin yüzlerinde güçlü bir şaşkınlık, pişmanlık ve öfke dalgası dolaştı. Bunu kim yaptı? Bu zulmü kim yaptı? Sonra halk Samena Habibi'nin aranması gerektiğine karar verdi. Ama yerde akan mazlumların tek bir gözyaşı bile gökyüzünde sessiz kalmıyordu. Karamt köylüler arasında sahte bir yargıç olarak tahta oturmuş. Sahte sempatiyle vaatlerde bulunuyordu. Çavudari sahap, yaşlı dul Samina Habibi'yi ormanda ölü bulduk. Böylesine asil bir kadını öldüren düşman kimdi? Sen köyün sahibisin.
Bize adaleti sağla. Kalbi katilin kendisi olduğunu çok iyi bilen Karmadin, yüzünde sahte bir pişmanlıkla, bu meseleyi kendim araştıracağım ve katili adalete teslim edeceğim, dedi. Toplananlara sessizlik çöktü. Bu sırada başka bir adam ağlayarak öne çıktı. Çavut Hari Sahap kızım. Genç ve güzel kızım günlerdir kayıp. Her yere baktım. Hiçbir iz bulunamadı. Ölü mü diri mi olduğuna dair hiçbir haber yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Karmadin soğuk bir ses tonuyla endişelenme. Onu çok yakında bulacağım, dedi. Ama o kız o zamanlar Karmadin'in malikanesinde hapsedilmişti. Karmadin'in şehvetinin kurbanı olmuştu. Sadece rüyalar gören o masum kız şimdi karanlıkta kilitliydi. Burada değil. Toplantıda şikayet eden her kimse bütün bunların arkasındaydı. Perdenin arkasında insanlara acıları hakkında vaatlerde bulunan zalim adam Karmadin vardı. Bu sefaletin gerçek suçlusu oydu. Sözlerinde zenginlik parıltısı, sesinde çekicilik ve vaatlerinde hile vardı. Param var, gücüm var. Sizin için adaleti sağlayacağım. Ama ne adalet sağlamak istiyordu ne de Allah korkusu dokunuyordu ona. Ama tam bu sırada yüksek bir çığlık yankılandı. Herkes şok olmuştu. Herkesin gözleri şaşkınlıkla o yöne bakıyordu. Sesin geldiği yer horozdu. Dili Kramdin tarafından zalimce kesilen horozun ta kendisi. Dili Karmadin tarafından kesilen, zalimce konaktan atılan aynı horoz artık sıradan bir horoz değildi. Çığlık atıyordu. Sesi yankılanıyordu. Güçlü ve sıra dışıydı. Sanki biri borç alıyordu. Sanki gökyüzünün kapıları konuşmaya başlamıştı. Sonra herkesin gözü önünde horoz insan dilinde konuşmaya başladı. İnsanlar şaşkına döndü. Horoz dedi ki, ey insanlar! Bu aynı zalim Karmadin. Dilimi kesen odur. Hanım Sameena Habibi'yi öldüren odur. Bu masum kadının cesedini ormana atan odur. Kızlarınız onun konağında hapsedildi. Topraklarınızı ele geçiren odur. Evlerinizi yıkan o size adalet getirmeyecek. Sizi mahvedecek. Ve şimdi Allah'ın ondan adaleti alma zamanı geldi. Horoz sustu ama yer sessiz kalmadı. Kızları kaybolanların gözlerinde ateş vardı. Toprakları gasp edilenlerin yüzleri nefretle kızarmıştı. Oğlu öldürülen anne, titreyen diliyle, bu katil, bu düşmanım, demeye başladı. Sıcak günün rengi soldu. Yüz ter içindeydi. Gözler korkudan irileşmişti. Aceleyle ayağa kalktı ve bağırdı.
Bütün bunlar saçmalık. Bir horoz nasıl konuşabilir? Ama varlığı içten içe titriyordu. Gururu artık yenilmişti. Hemen arabasını çağırdı ve köşke doğru koştu. Arkasından insanlar bağırıp çağırıyordu. Dur Keremdin, Allah seni ifşa etti. Ama o bu suç yüzünden değil, hayatı boyunca inkar ettiği gerçek yüzünden koşuyordu. Köylüler karar verdi. Artık kimse onun önünde acısını anlatmayacak, otoritesini kabul etmeyecek. Şimdi Allah'ın huzuruna çıkarılacak. Keremdin köşke vardığında kalbi huzursuzca atıyordu. Bir horoz nasıl insan dilinde konuşabilir? Bu nasıl mümkün olabilir? Unutmuştu. İnsanı çamurdan konuşturan Tanrı horozu da gerçeğin habercisi yapabilir. Ertesi sabah güneş doğmaya başladığında köylüler işleriyle meşguldüler. Ama aniden korkutucu bir haber herkesi şaşkına çevirdi. Keremdin, geceleri yumuşak yatağında uyuyan aynı Keremdin'di konakta. Şimdi köyün ortasındaki kavşakta ölü yatıyordu. Oraya nasıl ulaştığını kimse bilmiyordu. Ama herkesin gördüğü şey herkesin tüylerini diken diken etti. Ölü bedeninin üzerinde yılanlar sürünüyordu. Uzun, korkutucu yılanlar tıslıyor. Sanki Allah'tan garip ve şaşırtıcı bir işaret olarak gelmiş gibi yılanlar. Yüzünde acı izleri vardı. Gözleri korkuyla fal taşı gibi açılmıştı ve bedeni günlerdir çürümüş bir ceset gibi kokuyordu. İnsanlar yüzlerini çevirdi. Bazıları gözlerini kapattı. Bazıları pişmanlıkla geri çekildi. Bu sahne herhangi bir zalim için tam bir felaketti. Büyük zorluklarla bir çukur kazıp bu talihsiz kişiyi içine gömen sadece birkaç hizmetkarı vardı. Kefen yok, cenaze yok, dua yok. Kendini her şeyin üstünde sanan kişi. Şimdi bağırsaklara bir işaret konmuştu ve böylece Karamdin hikayesi sona erdi. Ama kaderi köyün her kapısına ve duvarına yazılmıştı. Şimdi birçok insan çocuklarını anlatıyor. Gurura bakın. Bunun sonucu ne oldu? Birine haksızlık ederseniz Allah mutlaka adaletini yerine getirir. Allah'ın verdiği emanettir. Sahibine değil. Bu öğretici ve imanı sarsan hikayeyi beğendiyseniz lütfen kanala abone olun. Videoyu beğenin.